Vakfettiğim toprak ve bina, eğitim kurumu olarak halka hizmet versin. Devamına engel olunursa devlet yetkililerini ihanetle suçlarım. Allah'tan bulsunlar.
Binlerce başarılı öğrenci yetiştirmiş Türk milli eğitiminin en köklü liselerinden birinin öyküsüdür bu. Pertevniyal'in öyküsüdür. Yüzyıllara meydan okuyarak çağları aşmış bir maarif markası. Bu başarıyı sağlayan başarılı eğitim kadrosu ve okuluna desteğini her zaman devam ettiren camiası. Değerli öğretmenlerimiz Nurullah Ataç, Selman Erdem, Osman Hamdi Bey, İhsan Kongar ve daha nice eğitim emekçisi. Dalları Cumhuriyete ulaşan ama kökü çok derinde bir okul. Osmanlı Padişahı Abdülaziz'in annesi Pertevniyal Valide Sultan'ın vakfettiği bir yuva. Dünyaya nam salan milletimize çağdaş eğitim almış gençler yetiştiren terbiyesi ve ekolüyle bir abidenin temeli atılmış o yıllarda. Yüzyıllara mal olmuş bir kalp çarpıntısıyla. Tarihimizin önemli mimari eserlerinden Valide Sultan Camii ile kol kola Valide Mektebi meydan okumaktadır zamana. Şu anda da tüm kurumlarıyla spor, eğitim, sanat, bilim ve birçok alanda yetişenleriyle el ele Pertevniyaliler yarışmakta, yaşamakta. Ülkemizin geleceği, öğrencilerimizi geleceğe hazırlayan öğretmenlerimizle birlikte diğer okullara örnek olmakta. Her zaman geleceği yönlendiren bir eğitim abidesi olmanın farkındalığıyla. Resim, edebiyat, müzik ve sporda yapılan organizasyonlarıyla farklılığını ortaya koymakta. Pertevniyal gibi koca bir çınarın dallarında bir yere sahip olmak, o ağacın dallarında bir yaprak olmak asıl kimliğimizdir bizim. Semtiyle bütünleşmiş, İstanbul'u özümsemiş ve Türkiye'yi anlamış bir bilim çatısı. Önemli olanın sadece zirveye çıkmak değil, zirvede kalıcı olabilmektir düşüncesiyle. Pertevniyal, kalitesini koruyabilmiş bir okul olarak ana sınıfından üniversiteye kadar eğitim verecek bir sistemi planlıyor. Ama tek başına değil bu yarışta. Pertevniyal, onu Pertevniyal yapan değerleriyle var. Onunla yürüyen insanlarla, yani camiasıyla. Okullarını terk etmeyen gönüldaşlarıyla. Her nereye dağılmış olurlarsa olsunlar. İşte şimdi buradasınız ya.